Buyur abi. Buyur usta.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ne hal lan?
Ne var oğlum halimde?
Ne demek ne var oğlum? Biri kafana mı sıktı? Mermi izi o resmen.
Sadi, ufacık şeyler için kafa ütüleme Allah'ını seversen ya.
Ne ufacığı Furkan? O boyutta bir şey dünyaya çarptı diye dinozorların nesli tükendi lan.
Sadi lisede miyiz oğlum biz? He? Birbirimizin sivilceleriyle dalga mı geçeceğiz lan bu yaştan sonra?
Furkan kendini avutma kardeşim. Sivilce falan değil o. Bir kafana yumurta kırmış. Gel bakayım. Lan ateşi çıktı da durumdan istifade omlet mi pişirdin lan?
Cevap bile vermiyorum sana Sadi.
Şakayı bırak da git kapattır acı onu makyöze. Öyle olmaz.
Gittim Sadi. Gittim ama kan lekesi ve morluk haricinde figüranlara makyaj yapmıyorlarmış.
Figüran mı dedi lan hakikaten?
Onu bile demedi oğlum. Normal insan dedi lan.
Ne diyorsun lan?
Normal insanlara makyaj yapmıyoruz dedi. Aynen bu tonda.
Bu kadarı da terbiyesizliğe girer ama. Bu ne lan? Gösteririm ben onlara.
Gel oğlum gel.
Ya bırak.
Sadi.
Ya bırak. Ne oluyor lan burada? Zeynep Hanım.
Seni ben yanımdan gidemezsin.
Evet, tabii. Ben aslında buraya şu yan rollere makyaj yapmama mevzusunu konuşmaya gelmiştim ama...
Yan rollere makyaj yapıyoruz biz. Normal insanlara yapmıyoruz.
Şimdi ona normal insan demeyelim de.
Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin.
Tabii, neden olmasın?
Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.
Nasıl? Aslında öbür arkadaş.
Sadi bu ne lan? Bembeyaz olmuşsun oğlum.
Tek kelime etme Furkan, tek kelime etme.
Her önüne gelen içeri girsin diye mi para veriyoruz lan biz size? Niye para veriyoruz lan? Cevap ver, cevap.
Abi lütfen yapma.
Kestik. Süper oldu.
Hocam tokat yoktu yalnız senaryoda.
Doğaçlama yaptım, içimden geldi.
Güzel oldu, güzel. Yakın planlara geçelim hemen.
Abi o zaman yavaş vur biraz ya. Okkalı vuruyorsun bak. Sen yavaş vur, ben tokadı alırım.
Tamam.
Kestik. Harika oldu. İkili planlara geçelim. Kestik. Güzel oldu. Karşı açıya geçelim hemen.
Abi lütfen yapma.
Kestik, olmadı bu. Bir kere daha alalım. Sadece sen de biraz solda kal, kadrajdan çıkıyorsun.
Yine alamadım galiba tokadı.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Artık anmak istemem.
Ayrılığın adını seninle
Aslında çok tokat yedim ben, öyle koymaz da.
mutluluğun tadını.
Hani acıdan değil benimki, daha çok sinirden böyle.
Uzaklarda arama.
Yani çok dayak yedim ben. Dayak koymaz bana. Çarşamba çocuğuyuz abi biz.
Uzaklarda arama.
Nerede kaldı bunlar ya?
Sadi bir sorun çıkarma abicim ya. İşimiz beklemek bizim zaten.
Bekle, bekle, bekle zaten. Başrol olurum, dizi yayınlanmaz. Yan rol olurum, sete kimse gelmez.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Bendeki bassızlığın bitmesini beklemek, denizde dalganın bitmesini beklemekle aynı şey zaten.
Sadi ben 5-6 bin lira kaşeyi kapıp yazları Bodrum'da tatil yapma hayali olan bir adamım kardeşim. Bu felsefi söylemleri yanlış kişiye anlatıyorsun sen.
Hepimizin hayali olan. Düz adamlığı tek başına sahiplenme. Hepimizin hedefi devlet kanalında yarışma sunuculuğu sonuçta.
Düşünmesi bile huzur veriyor kardeşim. İnşallah lan.
Ben orasında değilim, öbür sete geç kalıyorum. Hocam.
Sadi bir şey söyleme, gözünü seveyim.
Söyle Sefa.
Hocam bizim planlarımızı alsanız da biz gitsek.
Çekeyim. Makine hazır mı?
Hazır hocam.
Tamam, çekiyorum. Çekiyorum. Dikkatli olun. Kımıldamayın. Buraya bakın. Çektim. Oldu mu Sefa?
Hocam!
Sıkıntı mı var?
Yani bir sıkıntı yok da Furkan işi varmış, o yüzden dedim ben.
15 dakikaya biter. Acele etmeyin ya.
Ne var lan?
Allah Allah! Niye böyle yaptı ki bu kız?
Çok acayip bir insan oldu hala vallahi, biz de anlamadık.
Milletin ekmeğiyle oynamış resmen Sadi. Yok ya, Ecevit yapmaz öyle şey.
Yaptı hala yaptı. Çatır çatır yaptı hem de. Ama Ahmet'le konuştuk. Biz ona bir ayar çekeceğiz, sen merak etme.
Sakın Sadi, bak sana yakışmaz çocuğum. Çekin bir kenara, güzel güzel konuşun, derdi neymiş öğrenin. Ha bu arada kendine de dikkat et. Kimseye bir şey olmaz, olan sana olur Sadi. Dizinin çekimleri bitti mi?
Bitti hala. Yakında yayındayız.
Ay hadi inşallah güzel Allah'ım sen büyüksün yavrum.